Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi daha yeni güncellendi diyecektim. Oha ne güzel bir şeymiş.
Bir baksana ya.
Ya dur Allah. Şunu şu tarafa alayım. Hı. Evet arkadaşlar, bunlar gelmiş. Güç güç puanını düşük karakterimi yapacağım. Çünkü eğer Nita yaparsa Nita maxlanacak. Ve Nita yap deliriyorum yaparsam. Çünkü hep yıldız güç çıkıyor. Shelly'e yapamıyorum o max. O yüzden Spike'ım hadi. beş yüzlük alalım iki x. Şunu al. Ya. Bakın markette ne var? Zebani. Ay akıncı bu arada. Zebani çok pahalı.
Arkadaşlar bir de asla dislike atmayın.
Niyemiş yani, kim herkese bağlı. Bu ne? Her elmas harcadığın bir içerik ücretini destek verebilirsin. İçerik
Abi şaka yap. Dislike diyor.
İsteyen kişi. Bakayım. Anladım. Tamam, bunu sil.
Ne yazıyor?
Dur dur. Evet. Çalışıyor mu diye bak. Şimdi ben bir öbür hesaplarıma geç. Allah. Olmuş lan. Öbür hesaplarıma geçeceğim. Onları da göstereyim size. Biri benim e, ilk hesabımdan birkaç sonra açtığım hesap.
Abi sen boncuk man diyordun ya. Öyle bir şarkı da kursana.
O benim kuşumun adı yani. O, ben şarkıyı sonra...
Aynen.
Tamam boş ver. Arkadaşlar ben şimdi Spike seviye bastım daha demin, niye seviyesi hala bunun? üç değil de iki. Hadi buna rütbe arttırayım. O seviye üç oldu. Seviye dört, seviye beş. Seviyeden, seviye altıdan daha çok yapmıyorum çünkü aksesuar ürünümü gösterecektim, gösteremedim bak. Bak ekran böyle. Çok güzel. Yeni karakter gelebilir.
Aynen.
Çünkü Brawl bir canlı yayın yapmıştı sanırım ya da yapacak. Ben çok izlemiyorum ama ah. Var diye biliyorum. Allah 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 Allah.
Abi sen kazanırsın.
Evet. Spark'la çok iyi oynuyorum ben. Ne diyorsun sen?
Ne, çok kötü oynuyorum bence. Tamam.
Evet, çok
Çok iyi oynuyorsun. Abi şurada bir adam var, onu öldür.
uzaktan atıyorum ki daha çok vuruyor mesafe olarak.
Allah seni.
El Primo.
Ya ama sana başlayayım ben.
Ama El Primo çok hızlı vuruyor.
Hmm.
Yani yenilirdik.
O zaman ben şey alacağım Rosa'da. Yeni kostüm gelmiş mi bu arada? Ha yok.
Yok. Gel.
Bu aralar şu korsan kaldı enikte ama ben alamadım.
Ben de gelebilseydim. Soracağım, ben de gelebilirim.
Dur ama gelemezsin ki.
Neden? Babam
Hayır çünkü işi var. Arkadaşlar bu arada bazı aralıklı videolar atabiliyorum. Zaten her zaman aralıklı video atıyorum. Çünkü aklıma çekecek bir şey gelmiyor yani. Çekecek bir şey bu çekecek bir şey bulamadığım için ben de başka bir şey yapamıyorum. Birazcık bekletiyorum. Seni Allah bildiği gibi yapar bu arada. Pis adam. Kaç. Ama o altılık bu benim özel gücüm olmay. Ultim olsam da gebertir beni. Şurada ben onun orada. Aa gitmiş lan. Ben anlamıyorum. Bunlar çok hızlı ışınlanıyor mu? Bilmiyorum ya. Neyse. Spike. Benim iyi kaçtığım hesabımın adı.
alamadım çünkü babam spor. Spordan dolayı vermedi. Telefon gelecek.
Tamam tamam ha. Benim umurumda sanki.
Ne Brawl Stars
Hayır.
dedi.
Olmaz. Ya olmaz. Ya geberdim ki ben ya.
Bak sakın senin yüzünden deme.
Senin yüzünden.
Ya.
Onun yüzünden arkadaşlar.
Ya he he.
Neyse boş. Yani dediğim gibi aralıklı videolar atıyorum. Çünkü şey de açık değil.
Bir de abimin telefonu yok.
Olacak.
Ama benim var ama şarjı yok.
Senin telefon çöküyor yani. Telefon denilemez. Çöken telefon denilir. Ya on hani beni yok eder ya.
Ben mi tanımıyorum.
Aa çok komik. Allah.
Onun
Oha. Hayır.
senin gerçek kaynağı olmalı.
Benim. Bay bay. Ya.
Çünkü çakma çok tehlikeli.
Öf. Bir sus bir sus. Hayır. Ya dondum dondum. Geberdim ki ben şimdi. Öf. Allah bildiği gibi yapsın artık. Öldür onu adam.
Başka bir karakter oynadım. Heh, o kadar El Primo yenildim. Bir de ben El Primo oynayayım. Şimdi görürsünüz ne olacağını. Öleceğim direkt. Belki birinci de olabilirim, bilmiyorum. El Primo ile iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar P C'den atmam sebebini söyledim ama belki şey bin, görmeyenler varsa kardeşimin hesabına bağlı olduğu için YouTube hesabım, benim hesabım babamın e-postasından açık olduğu için o yüzden ben eğer şey yaparsam belki P C hesabım ona geçer, bir şeyler bozulur diye. Çünkü tüm oyunlarım babamın hesabından açık olduğu için her şey o hesapta. O hesabı kaybedersem ben biterim zaten. Yani bilmiyorum.
Egemen hesabının şifresini söyleyeyim.
Bilen varsa. Hayır sus. Zaten şifresini bilmiyorsun ki kanalın.
Em, peki bilgisayarda Roblox'un şifresini söyleyeyim.
Kafanı kırarım senin.
Sen benimkini söyle.
O kadar Robux getirdim.
Aynen yani.
Lan niye TikTok'a giriyor?
Ha, bir de bizim şeyimiz yoktu.
Arkadaşlar ben de Robux yatırdım oyuna.
Sonra da
Güzel bir karakterim oldu ama size gösteremiyorum. Çünkü bilgisayardan video çekmeyi bilmiyorum. Ne hiçbir şey bilmiyorum ki ben. <laughs> Sus bir sus. Dikkatimi dağıtma.
ben oyuna Türk kıyafetimden gireceğim. Tamam.
Aha.
Ya bir de şu video çekmeyi öğrenmek istiyorum bilgisayarda.
Eğer video çekersek yine kardeşimin hesabından video çekmek oluyoruz.
Hayır, bundan video çek. Peki şöyle bir şey oldu.
Hayır. Telefonda hesap bağlı. Bilgisayardan yapmayı öğrenebilirsem YouTube'dan bakacağım.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Bir kes bir.
Egemen'den öğrenelim.
Onun kardeşinden öğreneceğiz. Ay kuzeninden.
Yani Ayaz'dan bahsediyorum değil mi?
Hı hı. O Piper beni yok edemez de ben yine de şuradan kutu alayım.
E, hocam zaten
Çünkü orada iki tane kişi. Ya tamam boş ver, ben onu yap.
belki Egemen'den de öğrenelim.
Ben yapacağım. Allah'ım.
Aynen işte. Abi bilgisayardaki gizli ses
O her bilgisayarda yok.
işte bir tane
Ya tamam tamam her şeyi söylemene gerek yok. Allah'ım.
bir daha vurarsan hesabın şifresini söylerim bilsin.
Ondan sonra hesap buraya girerse hesabını kapatırım bu arada.
Gidelim başka bir şey yapacağım.
Dün. Onda sen ne var biliyor musun?
Ne yapayım?
Brookhaven'da.
Premium var yani, ne yapabilirim? Çok önemli değil mi premium olması?
E
Oğlum. Bir şeye yaramıyor ki. Sana özel arabalar veriyor. Aa, tabii benim de olmasını istiyorum da. Yakında olacak. Ya arabalarım var. Özel evler var yani. O evleri almasam sanki bir şey oluyor. Ah, neyse.
Onu, onu düşün.
Bugün sinirimi bozamazsın.
Peki.
Bugün sinirim bozuk.
Abi.
Senin yüzünden.
Bilgisayardan Roblox açıp oynayabilirim.
Hayır. Hayır.
Neden?
Ya bir kere birinci olmaya çalışıyorum. Birinci olamıyorum ben. Bakayım ödül ne var? Ya para için mi bana uğraştırıyorsun burada?
Ne?
Of, açma dedim.
Ya neden oynamıyorum?
Benim bilgisayarım çünkü.
İkinci.
Ya ama Roblox'a girmeni istemiyorum.
Neden?
Hesabıma sokmam ki seni.
Neden?
Arkadaşlar bu ara... Ya tamam sonra konuşuruz. Arkadaşlar bak.
Ya benim hesabım.
Ya bir dur.
Kendi hesabıma.
Kaşınma bir dur ya.
Tamam hesabımın şifresini söylerim. Daha çok var.
Arkadaşlar özür diliyorum bu kardeşimin şey yüzünden. Neyse. Benim şey sonunda yıldız gücü ne diyeceğimi unuttum bak. Yıldız gücü çıkma oranım sıfıra düştü sonunda. Çünkü en son bir tane yıldız gücü çıktı Mega Kutu'dan. Ee, o yüzden yani aks yıldız gücünü bir daha yapmayacağım. Karakterlerimi maxlamayacağım ama hala aksesuar var. O yüzden deliriyorum. Ve şu destansı savaşçı sanırım şey oluyor. Hmm, kromatikler.
Ne ben?
Sadece onlar yani kaldı. Yoksa benim tüm destanslarım max. Ay max demişim. Tüm destanslarım var. Bakın.
Ha, ben.
Bunlar sanırım herhalde şey. Anladınız işte.
Ben de bildim.
Destansı. Bir kere daha maça gireceğim. Sonra kapatacağım çünkü on bir dakika oldu. Hatta on bir, on iki olacak birazdan. Normalde videoları kısa tutmaya çalışıyorum da.
Gerçek olsun.
Neyse. Bugün tutamadım. Yani gerçekten kardeşim için özür diliyorum. Çünkü çok pahalı.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar biz neden hikaye çekemiyoruz? Bilgisayardan video çekemiyoruz.
Allah Allah. Ben bilgisayardan video çekeceğim diye illa Roblox mu çekeceğim? Belki başka şeyler çekeceğim. Yani yeni yakında yeni bilgisayarım olacak.
Hmm. Ondan çekersin herhalde.
Bu çok eskidi çünkü çok kasıyor.
Çok kasıyor anne.
Ama bu da
Ama lan.
gıcık adam ya. Ya bir dur. Ben sen ben şu an bilgisayardan konuşmuyorum bu arada.
Ama şu an bilgisayar.
Brawl Stars'tan konuşuyorum. Ya ama ikiniz de bana saldırıyorsunuz. Kaç. Ya ağzını kıracağım.
İkisi de ona saldırırsa yenilirler.
Deli mi bu Ems?
Tekli mi oynuyorsunuz?
Allah'ım. Yok beş kişili. Allah'ım.
E, o zaman neden takım almışlardı?
Takım olmadılar. Senin yüzünden öldüm. Of.
Ne yaptı?
Tamam. Neyse arkadaşlar ben daha dayanamayacağım. Biraz şuradan karşımı döveceğim çünkü.
Tamam.
Videoyu bitiriyoruz. Bitirme yerine gidiyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yakında bak ben size bir kanalımı göstereceğim. Çok eski bir kanalım. Şurada yazıyordu eskiden yani.
Hangi kanalı? Ben de bakacağım.
Benim çok eski kanalım buydu sana. Aynen. Bakın bu üç abone. Bu üç aboneden en son iki yıl önce mi atmış? iki yıl önce o iki bin on dokuz değildi de. Aynen iki bin on dokuz ne iki bin on dokuz? Bir dakika ben bir video izleyeceğim sonra hemen geliyorum. Yani arkadaşlar benim sesime benziyor ama emin değilim. Ben on dokuz Nisan iki bin on bir, ay iki bin yirmi birde video atmadım. Ay atıyordum da şu an atmıyordum. Yani kanalımda ben kanalı açalı bu zaman oldu. O zaman yoktu kanalım da. Benim bir kanalım daha vardı.
Keşke ben de gidelim.
Bu değil, tek hesaplaşma değil. Bir dakika o kanalı bulacağım arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar araştırdım. Kanalım iki tane varmış da bir tanesini gösteremedim çünkü o kanala girmiyor. Bir taneyi gösterebildim. İki üç tane vardı diye hatırlıyorum ama ben ikisini buldum.
Neyse ben yavaştan kaçayım.
Döveceğim seni. Arkadaşlar en son attığım video üç gün önce. Ya belki bugün ikinci videoyu atabilirim. O da şuna çekeyim. Şey çekmeye çalışacağım.
Şunu neyi çekecektim ben ya? Videolardan gireyim şuraya. Bir şey indirmeyi göstereceğim. Onu göstereyim. Şu mesela bu video gibi. Ben bana
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar.
Allah.
Bu
Bu şeyde ilk şu videoyu atmıştım. Bu bu veya bunun üstündekiydi. Onun, bunu da nasıl indirdiğimi bakayım neymiş. Aynen. Bunu üstündekini atmıştım ilk, altındakini sonradan atmıştım. Aynen, neyse arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmayayım. Zaten on beş dakika oldu. Ee, gö görüş ay kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.